Herkese merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta küçülten ve büyüten silah eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kısaca size şöyle diyeyim. Herhangi bir canlıyı küçültüp büyütebilirsiniz. Hemen şöyle tanıtayım. Herhangi bir canlı alalım. Tavuk, arı, bir de kabuk olsun. Tavuktan başlayalım. Tavuk böyle. Buradan bu silah büyütüyor herhangi bir canlıyı. Bu da küçültüyor. İlk küçültelim. Şu anda normalde eğilip yere dokunup ayarlayabilirsiniz ne kadar küçülteceğine. Şimdi küçültebiliriz. Ve burada küçücük, bayağı hızlı. Tekrar biraz bu normal küçüklüğünden biraz da büyük yapalım. Yakalayabilirsek bu şekilde. Diğeri de şurada. Ama şimdi oldu. Şimdi diğer büyütme silahı da aynı şekilde yukarı doğru büyütüyor. Yani yukarı doğru ayarlayabilirsiniz. Diğeri de zaten aşağı doğru ayarlayabilirsiniz. Yani küçültüp hem büyütebilirsiniz. İlk şu anda normalde büyütelim. Bu kadar büyüdü. Bunu en iyisi arının üzerinde test etmek. Zaten Minecraft'ta çok büyük. Oradan en küçüğünü alıp ateş edelim bakalım. Tamam, şimdi tam gerçekçi oldu Minecraft'ta arı. Nereye gitti? Neyse boş verelim. Eğilip dokunup büyütebilirsiniz. Şu anda çok büyüttük. En büyük hali bu. Fazla büyümüyor. Aynen, fazla büyümüyor. Minecraft'ta olan normal büyük zombiler gibi oldu. Başka hangisinin üzerinde denesek? Yağmacının üzerinde deneyelim. Bir de çapulcunun üzerinde deneyelim.
Bir de bir yağmacının üzerinde. Merak ettim bunları küçültünce ne kadar hasar veriyor. Hemen şuradan deneyelim. Şunu da küçültelim. Bir de kılıç alalım. Bir de ok alalım. Bir dakika. Yay aldık da ok almadık. Tekrar survival olalım. Nerede? Yok, aynı şekilde çok hasar veriyor. Bir de çok hızlı. Aynı cana sahip. Ve bir de aynı zaten güce sahip. Başka neyin üzerinde deneyelim? Kedinin üzerinde deneyelim. Bir de balçığın üzerinde deneyelim. Hepsi küçük. Neyse, bunun üzerinde denemeyelim. Büyük çıkmadı ama zaten bunlar küçük olduğu için bir de bunu küçültelim. Normalde kalmış, şimdi en küçüğe ayarlayalım. Şu şekilde küçücük oldu. Bir de tam tersine bu sefer büyütelim. Normal büyük slime oldu. Bakalım öldürünce de yok, öldürünce küçük slime'lar çıkmıyor. Bir de kedinin üzerinden bakalım. Şimdi tam tersi küçültelim. Normalde kalmış. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.